%100 organik. Ette bıttım sabunu ile daha sağlıklı bir yaşama merhaba deyin. Ette bıttım sabunu ile birçok soruna veda edebilirsiniz. Ette bıttım sabunu, egzama ve egzamaya yönelik gelişen kurumuş cilde ve kaşıntılara iyi gelir ve sorunları ortadan kaldırır. Ayrıca vitiligo, varis, gül hastalığı, uyuz, kaşıntı ve doğum lekeleri için kullanabileceğiniz harika bir üründür. Tamamen organik ve birçok soruna veda etmenizi sağlayacak ette bıttım sabununu 500 gram, 1 kilogram, 2 kilogram, 3 kilogram ve 4 kilogram ile siz değerli müşterilerimizin kullanımına sunuyoruz. Siz de uzun zamandır sizi rahatsız eden bu ve buna benzer birçok soruna çözüm arayışı içindeyseniz, ette bıttım sabunu tam size göre. Detaylı bilgi ve siparişleriniz için ettesiirtürünleri.com adresinden ya da 0501 039 50 56 numaralı müşteri iletişim merkezimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Daha sağlıklı bir yaşam için ette bıttım sabunu.